Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Manevi Şifa YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda eğer ki üzerimizde büyü veya musallat varsa belirtileri nelerdir? Büyü ve nazardan nasıl kurtulabiliriz onları öğreneceğiz. Musallat nedir derseniz bilmeyenler için cinlerin büyü dışında herhangi bir sebepten ötürü, ki bunun bir sürü sebebi vardır, insana musallat olmalarıdır. Evet, öyleyse videomuz manevi şifa olsun diyelim. Buyurun başlayalım. İşte büyünün veya musallatın tespitine yarayacak kesin işaretler. Kendisine büyü yapılan kişiye karşı ev hayvanlarının bütün davranışları değişir. Kendisinde büyü veya musallat olan bir kişinin çevresinde bulunan ev hayvanlarının saldırganlığı artar. Bazen de bu hayvanlar bu kişi ile aynı ortamda bulunmaktan ötürü müthiş rahatsızlık duyarlar. Bilindiği gibi hayvanlar ile insanların algı eşikleri birbirinden farklıdır. İnsanın duyamayacağı sesleri duyabilir, insanın fark edemeyecekleri kokuların ayrımına varabilirler. Hayvanların deprem gibi bazı doğal afetleri önceden hissetmelerinin sebebi de bu belirtilen özellikleridir. Üzerinde büyü olan kişi sürekli uyuma isteği taşır fakat asla uykuya doymaz. Büyünün bilinci ve bedeni yavaşlatıcı etkisi vardır. Bu nedenle büyüye maruz kalan insanların en fazla hoşlandıkları şey uyumaktır. Günde en az on on iki saat uyuyan ya da sabahları bir türlü uyanmayan kişilerin belli bir sağlık sorunları yoksa büyülenmiş olma ihtimalleri çok yüksektir. Büyü sadece kişilerin uyku süreleri üzerinde etkili değildir. Uykunun niteliği ve görülen rüyaları da doğrudan etkilemektedir. Büyüye maruz kalan kişi çoğu zaman çok derin uykuya dalar. Yani gözünü kapatması ile uyuması bir olur. Genellikle büyülenmiş kişiler rüya görmezler. Görseler bile çok az kısmını hatırlarlar. Yani huzursuz geçirilen geceler ve karmakarışık rüyalar söz konusudur. Bir rüyanın sürekli ve rahatsız edici biçimde tekrarı da büyü işareti olarak kabul edilmektedir. Büyünün varlığı bulunan mekandan da anlaşılır. Büyünün tesirli olduğu ev, iş yeri gibi mekanlarda daima karanlık ortam ve kasvetli bir hava vardır. Genel olarak büyünün bulunduğu yerlerde şu özellikler bulunur.
Büyü yapılan ortamlarda rutubet kokusu vardır. Normal rutubetten farklı olarak havada acımsı bir koku sezilir. Büyü yapılmış bir ortamın ışıklandırması ne kadar iyi olursa olsun karanlık her zaman aydınlıktan daha baskındır. Aynı durum havalandırma için de geçerlidir. Kesif ve insanı rahatsız eden havada büyü belirtisi olarak kabul edilir. Kendine büyü yapılan kişinin şahsi eşyaları çok sık kaybolmaktadır. Ev anahtarlarını evde unutup kapıyı çekmek ya da araba kontağını üzerinde unutup arabadan uzaklaşmak gibi nispeten az zarar veren unutkanlıklar büyülenmiş olmanın ilk işaretleridir. Süreç biraz daha ilerlediğinde en elzem şeyler bile unutulmaya başlanır. Bu süreç o kadar ileri boyutlara varır ki kişinin kendisi dahi kendisinden rahatsız olur. Bazen dışarı çıkılmadığı ve evde oturulduğu halde göz önündeki eşyalar kaybolmaktadır. Daha demin buradaydı, nereye gitti cümlesi büyüye maruz kalan kişilerin en sık sarf ettikleri cümlelerdendir. Kaybolan bu eşyaların bulunma serüveni de en az kaybolma serüveni kadar ilginçtir. Kayıp eşya sanki birisi tarafından oraya bırakılmış gibi bir anda görünür olmaktadır. Yani kişi eşyanın kaybolmasına şaşırdığı gibi bu sefer de bulunmasına şaşırmaktadır. Çevresi ile iletişim kurmakta sorunlar yaşamaya başlarsa, daha önceden iyi insan olarak nitelediği kişilere kötü davranmaya başladıysa ya da bu kişilerle konuşmayı kesmişse, aile bağlarında zayıflama olmuşsa, annesi, babası, kardeşi, karı koca olarak eşi, çocukları ile daha az ilgilenmeye başlamışsa ya da onlarla hiç ilgilenmiyorsa, genel olarak bir sinirlilik, asabi hal içine girmişse, tahammülsüzlük durumu yaşamaya başlamışsa, yemeklere, nimetlere, dini özellikleri olan eşyalara karşı umursamayan ve saygısız davranışlar içine girmişse, yere düşen ekmeği kaldırmamak ya da üzerine basmak gibi. Kişi dini vecibelerini yerine getiren bir insanken gusülsüz gezecek kadar dinden uzaklaşmışsa, kişi kişisel temizliğine dikkat etmemeye başlarsa, vücudunda kirden pasaktan yaralar çıkmaya başlarsa, yaşadığı alanı temizlemekten kaçınmaya başlarsa. En belirgin özelliklerinden biri de yanında Kur'an okunduğunda kişi çok huzursuz ve tedirgin olmasıdır. Evet sevgili dostlar, bu saydıklarımız sadece belirtilerin bir kısmıdır. Konu uzamaması için bu kadarla iktifa edip şimdi üzerimizde büyü varsa bundan nasıl kurtulabiliriz'e geçmek istiyorum. Sizlere tecrübe edilmiş çok kolay herkesin yapabileceği iki tarif vermek istiyorum. Birinci tarif şöyle ki, Üçte iki su ile dolu olan bir bardağa üçte bir de sirke koyarak dolduruyoruz. Sirke niçin diye aklınızdan geçebilir. Sirke kokusu cinlerin hiç sevmediği, nefret ettiği kokulardandır. Onları rahatsız etmek için kullanılır. Evet, bu sirke ile dolu olan bardağa bazı okunması gereken sureler var. Şimdilik de onları açıklayalım. İlk önce niyet ediyoruz. Niçin yaptığımıza dair. Nasıl niyet edebiliriz? Mesela üzerimizde büyü varsa, Ya Rabbi yapacağım bu tertibi üzerimdeki büyünün kalkması için yapıyorum. Sen kabul eyle, tesirli eyle. Veya nazar ise, Ya Rabbi bu yapacağım tertibi üzerimdeki nazarın kalkması için yapıyorum. Sen kabul eyle, tesirli eyle deyip Eûzü Besmele çekip başlanır. Eğer ki kişinin kendisi bilmeyip okuyamıyorsa veya herhangi bir sebepten okuyamıyorsa, bilen birisine rica edip bu tertibi yaptırabilir. Evet, şimdi bu sirkeli suya okunacaklara gelecek olursak. yedi Fatiha Suresi, yedi Ayetel Kürsi, yedi Kafirun Suresi, yedi İhlas Suresi, yedi Felak Suresi, yedi Nas Suresi okunur. Yalnız her okuduğumuzda mutlaka suya üflememiz gerekiyor. Dikkatli olup bunu unutmayalım inşallah. Bir de okuduklarımızın adedi. Bu da mutlaka eksiksiz olup fazla veya noksan olmamalıdır. Sayıya muhafaza etmeliyiz. Peki şimdi bu okumuş olduğumuz suyu ne yapacağız dersiniz. En başta bu suyu ilk önce içtiğimiz suya karıştırıyoruz. Evdeki damacanaya çok az miktarda bir iki damla atmanız yeterli. Pişirdiğiniz yemeklere yine bir iki damlaya atmanız yeterlidir. Suyun da yemeğin de tadını, lezzetini değiştirmeyecek kadar. Bu su ve yemekten evdeki herkes yiyebilir, içebilir. Sadece rahatsız olan kişi değil, bunu bilelim. Sonra banyo ve tuvalet hariç evin her bir köşesine bu okuduğumuz sudan parmaklarımızla bandırıp serpiştiriyoruz evin her tarafına ama. Yine o kişinin kullandığı elbiselere, yani kokusunu geçirmeyecek kadar azar azar serpiştiriyoruz. Banyo yaparken de yine suyuna çok az bir iki damla kadar karıştırıyoruz. Her banyoda bu suyla yıkanması gerekiyor. Bu anlatmış olduğumuz tertibi ara ara yapmakta fayda vardır. iki üç ayda bir gibi. Allah'ın izniyle şifa olacaktır. İkinci tertip ise tuzladır. Şöyle ki, bir kaseye tuz koyuyoruz. Normal bildiğimiz yemeklik tuz. Yine az önceki usulle anlattığım gibi ne için yapıyorsak onun için niyet ediyoruz. Euzu Besmele çekip yetmiş Fatiha suresi, yetmiş Ayetel Kürsi, yetmiş Salavat-ı Şerife, yetmiş Felak suresi, yetmiş Nas suresi, yetmiş İhlas suresi ve son olarak Yunus suresinin sekseninci ayetini de yetmiş kere okuyoruz. Yine aynı şekilde ne okuyorsak mutlaka bu kaseye doldurduğumuz tuza üflüyoruz.
Evet, okunacaklar bu kadar. Yine bu işlemi kendimiz yaptığımız gibi bir başkasına da yaptırabiliriz. Hiç fark etmez. Bu tuzu evde pişen yemeklere, tuz katılabilen her yiyeceklere katıyoruz. İsterseniz bu tuzu çoğaltabilirsiniz veya çokça bir tuza da okuyabilirsiniz, daha iyi olur. Yine bunu evdeki herkes yiyebilir. Sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle. Bu tertibin en az bir ay yapılması gerekiyor. Yani evde bu tuzun bu şekilde bir ay tüketilmesi gerekiyor. Bu tertipte az önceki gibi Allah'ın izniyle şifa olacaktır. Rabbim büyüden de, musallattan da, nazardan da bizleri, yakınlarımızı, sevdiklerimizi korusun, muhafaza buyursun. Olanlara da Rabbim acil kurtulmayı nasip eylesin. Amin. Manevi Şifa YouTube kanalımızda bir başka videoda görüşmek üzere. Tüm sevdiklerinizle birlikte Allah'a emanet olunuz.